Merhabalar arkadaşlar, şükür kavuşturana yine bu haftada birlikteyiz. Bildiğiniz üzere birkaç haftadır e, iletişimle ilgili, ilişkilerde olmazsa olmaz kaliteli iletişimle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Geçen hafta da empatiyi anlatmıştım. Çok güzel sizden geri bildirimler geldi. Soru ve yorumlarınıza bayıldım. Ben de size cevap verdim. Bu hafta kaliteli dinleme, yine iletişimin en önemli elemanlarından bir tanesi kaliteli dinleme ile ilgili paylaşım yapacağım. Ve dikkatle lütfen dinleyin. Eğer ilişkinizin daha iyi bir yöne kayması, daha iyi ilişkiler kurabilmeniz konusunda e, tereddütleriniz varsa lütfen bu paylaşımımı da diğer paylaşımlar gibi dikkatle dinleyin. Gerekirse not alın. Şimdi çevremizde bazı kişilerle daha keyifli ve sağlıklı, zevkli iletişimler kurmamıza rağmen bazı kişilerle ortak görüşlerimiz, ortak dünya görüşü, ortak hobiler, işte eğitim eşitliği gibi birçok ortaklıklar olmasına rağmen kaliteli bir iletişim kuramamaktayız. Şimdi bunun nedenleri neler olabilir? En önemli nedeni kaliteli dinlemektir. Ya siz karşınızdakini e, yeterince doğru şekilde dinlemiyorsunuz ya da o sizi e, doğru dinlememektedir. Ve anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz ya da karşınızdakini tam anlamıyla algılayamıyorsunuz. Şimdi dinleme yeteneği soruyorsunuz. İşte hocam dinleme yeteneği öğrenilebilir mi? Tabii dinleme yeteneği öğrenilebilir. Ee, ve bunun için de e, dinleme yeteneğini öğrenmek için de tabii ki her şeyde olduğu gibi bununla ilgili de bir çaba göstermek gerekir ama bir süre sonra mutlaka otomatiğe bağlanacaktır ve doğru dinlemeyi de yapabileceksiniz. Şimdi eğer dinlenmezseniz bir de unutma durumu var. İşte araştırmalar sonucu günlük konuşmaların yüzde ellisinin akşam akılda tutulduğu tespit edilmiş. Bu kalan yüzde ellisinin de iki gün sonra yüzde ellisinin yine unutulduğu, yüzde ellisinin akılda kalabildiği tespit edilmiştir. Yani eğer doğru dinleme gerçekleşmiyorsa karşımızdakinin konuşmasının bir işe yaramadığı, boşuna bir eylem olduğu görülmektedir. Peki, e, hani sizi teşvik etme açısından evet dedik iletişimi güçlendirir, ilişkileri güçlendirir ama spesifik olarak doğru dinlemenin yararlarından bahsedelim.
Birincisi, en çok da tabii ki konuşana yararı vardır. Ama neticede siz de karşı tarafa rol model oluyorsunuz. O da size aynı eylemi uygularsa siz de aynı şeyden istifade edeceksiniz. Ne olur? Eğer kaliteli dinleme yapılıyorsa konuşan rahatlar ve dinleyene karşı konuşanda güven duygusu gelişir. Bu güven duygusu yine konuşanın daha çok ve daha doğru anlatmasını sağlar. Yani sorgulanmıyor, eleştirilmiyor, daha doğru şekilde anlatır karşı tarafa. Yine anlatan, e, kendi sorunları konusunda daha çok farkındalık kazanır. Sorunlarını ayırt eder. Daha çok farkındalık kazanır. Ha, benim şu sorunlarım varmış diye anlatırken bunların farkına varır. Ve, e, anlatanla dinleyenin birbirini daha iyi anlaması ve daha iyi tanıması sağlanır. Dolayısıyla da ikisi arasındaki iletişim ve ilişki ne olur? Güçlenir. Sonuç, hedef de bu zaten, ilişkilerin güçlenmesi. Öyle değil mi arkadaşlar? İlişkinin güçlenmesi için de asla dinlemeyi, kaliteli dinlemeyi unutmuyoruz. Şimdi etkin dinlemenin önünde bir takım engeller vardır. Yani eğer biz etkin dinleme yapmıyorsak ne gibi yanlışlarda bulunuyoruz? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Eğer bir kişi dinlemekten çok konuşmaya değer veriyorsa etkin dinleyemez. İki kere iki dört eder. Daha çok konuşur. Karşısındaki de ayrıldığı zaman ya bu bana ne anlattı der. Çünkü o konuştu o anda. Dinlemedi ki. Halbuki Allah bize biraz iki kulak vermiş, öyle değil mi? İkincisi, herhangi bir konuda odaklanamama problemi olan kişiler var. Ha, bana gelen danışanların arasında da mesela şikayetlerden bir tanesi bu. Hocam işte ben ya da çocuğum bir konuda odaklanamıyoruz. Yani başka bir şeyler var kafamızda ve onlar o odaklanmamız gereken şeye odaklanmamızı engelliyor diyorlar. Bu da dinlemeye engeldir, odaklanamayan kişiler. İnsanlar günlük hayatta iki yüz sözcük kullanırken üç yüz beş yüz arası sözcüğü de ne yapmaktadır? Dinleme durumunda kalmaktadır. Ve kişi dikkati dağılacağı için E, bu, e, ne olur? Dikkati dağıldığında bu üç yüz beş yüz, e, sözcüğü anlayamaz duruma gelebilir. Orada da ufak bir tüyo vereyim size. Eğer dikkatinizin dağılacağını, dinlemeniz gereken bir durumda dikkatinizin dağılacağını seziyorsanız hemen, e, konuşanın vücut diline odaklanın. Yani onu, e, hedef olarak alın karşınıza, o anlatıyor çünkü. Onun vücut diline, beden diline odaklanırsanız aklınızdan diğer düşünceleri ne yapacaksınız? Uzaklaştıracaksınız. Şimdi üçüncü engel zihinsel yorgunluk yaşamaktır. Şimdi bir kişiyi uzun süre dinlemek yorgunluk yapar, bıkkınlık yapar arkadaşlar. Ders süreleri de bildiğiniz üzere nedir? kırk dakikadır, kırk beş dakikadır. Bunun üstünde çocuklar artık dinleyemezler. Yani konuşmadan birisini dinlemek belli bir zaman sonra yorgunluk yapar. Şimdi kendinizden başka kimse sizi ilgilendirmiyorsa, yani ben merkezci bir tutum varsa sizde, bu da dinlemeye engeldir. Ama sandığınız gibi işte kendinizle ilgilenmenizin de size çok fazla bir faydası yoktur. Bir süre sonra bu tutum sizi yorar. Sürekli kendinize dönmeniz, kendinizi dinlemeniz mutsuzluk yapıcı bir unsurdur. Onun için bazı mutsuz kişiler başkalarını dinleyerek mutsuzluklarını unutmaya çalışırlar. Ama işte bana ne ondan derdi, sürekli kendi mutsuzluklarınıza, kendi problemlerinize odaklanırsanız bu da çok yorucu ve mutsuzluk vericidir. Yani o zaman ne olur? Eğer bu türlü, e, bir tutum içindeyseniz daha çok zararı da size olacaktır. Dinlediğiniz kişiye karşı ön yargılı, peşin hükümlüyseniz o zaman siz kendi düşünceleriniz dışında değişik fikirlere, değişik düşüncelere kapalısınızdır ve onu doğru olarak dinleyemezsiniz. Ha, bu bunu anlatıyor ama aslında böyle diye o onun fikirlerini, düşüncelerini ikinci, üçüncü planda tutar, kendi düşüncelerinize odaklanırsınız. Yani peşin hükümlü ve ön yargılı olmak da kaliteli dinlemeye engeldir. Yine önceden yaşadığınız işte olumlu olumsuz çeşitli olaylar, duygusal filtrelerde doğru dinlemenin önünde engeldir. Yine işte kişinin karakterine değil de olaylara e, odaklanırsanız, ha zaten bunun sonucunda böyle olacak diye değişik bir tutuma açık olmazsınız. Gene olaylara ön yargılısınız ve o kişiyi yine doğru dinlemezsiniz. Şimdi Kaliteli dinlemenin türleri vardır. Yani bir tane değildir. Ben bunu üçe böldüm. Ee, üç kaliteli dinlemeden bahsedeceğim. Bunun üçünü de yapabilirsiniz. Hangisi size uygunsa üçü de kaliteli ve doğru dinleme türüdür. Ve sonra da özet yapacağım size. Yani işte etkin bir dinleyici nasıl olmalıdır diye bununla da kapatacağız bugünkü paylaşımımızı. Şimdi dinleme türleri aktif, pardon pasif dinleme, aktif dinleme demeyelim. Pasif dinleme, kapı aralayıcı mesajlar ve aktif değil de bunu açacağım, etkin katılımlı dinleme olarak üçe böldüm ben. Şimdi pasif dinleme e, bilmeyenler için, e, bilenleriniz vardır aranızda, hiç yorum yapmadan, hiç konuşmadan, adı üzerinde pasif. Yani hiçbir yorum yapmıyorsunuz. E, konuşmadan yalnızca şunu yapabilirsiniz. Başınızı sallayabilirsiniz, gülümseyebilirsiniz ya da işte şey bir şey, üzüntülü bir şey söylüyorsa yüzünüzü asabilirsiniz. Göz teması kurabilirsiniz ki bu da güzeldir e, şeyle, konuşmacıyla. Ama asla sözünü kesmezsiniz ve yorum da yapmazsınız. Bu pasif dinleme. Kapı aralayıcı mesajlar. Bazı kişiler konuşmalarını devam ettirebilmek için onları yüreklendirici, kapı aralayıcı mesajlara ihtiyaç duyarlar. İki tane örnek vereyim. Bir tanesi, ooo söylediklerin ilginçmiş. Bu kadar. Kesti, durdu konuşmasını. Ba- bravo, bayağı ilginçmiş konuşmaların. Ya da e, anlıyorum seni, e, söylediklerine devam etmek ister misin diye yüreklendirici mesajlarda bulunabilir. Bu da ikinci dinleme türüdür. İlkinde biliyorsunuz hiç e, bir yorum yapmıyordunuz. İkinci de bu şekilde. Üçüncüde de etkin katılımlı şöyle, dinleyici kendi düşüncesini askıya alır. Kendi düşünce ve yorumunu askıya alır. Ancak işte konuş, konuşma bittikten sonra konuşanın söylediklerini açarak ona tekrar eder. Dinleyen suskun ve pasif değildir. Ama sorumluluk anlatandadır. Yalnızca tekrar eder. Övme ve yargılamada bulunmaz. Şimdi özetleyelim isterseniz. Etkin bir dinleyici nasıl olmalıdır? Etkin bir dinleyici bütün ilgi ve dikkatini konuşmacıya verir.
Konuşmadan, konuşmacının sözünü kesmeden ve onun kendisinden farklı düşüncelerine tepki vermeden, yani yargılamadan, eleştirmeden onu dinler. Konuşma sırasında asla dikkat dağıtıcı hareketlerde bulunmaz. Yalnızca jest, mimik, işte baş hareketleri, göz teması gibi e, hareketlerde bulunur. Onun dışında işte dikkat dağıtan bir şeyle oynamak, e, kalkıp gitmek, dolaşmak gibi dikkatini ona verir. Bunları yapmaz yani e, bu hareketleri yapmaz. Konuşma bittiğinde de anladıklarını geri bildirimle konuşmacıya ne yapar? Söyler. Ben seni anladım, bunları bunları dedin. Doğru mu? Der. Şimdi kaliteli iletişimi, kaliteli dinlemeyi size güzel anlattığımı tahmin ediyorum ama soru ve yorumlarınızı bekliyorum gene. Biliyorsunuz en kısa sürede cevap veriyorum. Haftaya ilişkilerde gene iletişimin bir parçası, ilişkilerde güven ve özgüvenden bahsedeceğim. Beni takipte kalın. Sizleri sevdiğimi biliyorsunuz. Üsküdar'dan selam ve sevgiler efendim.